Efendim, öncelikle merhabalar. E, ismim Bertan, Bertan Bingöl. bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul e, doğumluyum. Yaklaşık otuz senedir e, kariyerimi turizmde idame ettiriyorum. Son altı senedir de kaptan olarak e, Mavi Yolculuk turlarında e, görev alıyorum. E, S T misafirlerine en güzel programları, en güzel rotaları çizerekten onlara keyifli güzel bir seyir e, planlamayı e, hedefliyorum. Bir, inanılmaz çok sayıda koylarımız var ve hepsi birbirinden güzel koylar. E, tabii ki e, her kaptan her koyu e, bilemeyebiliyor. Fakat ben hep lokal kaptanlarla, yani e, o bölgelerde doğmuş, büyümüş, küçük yaşta babalarıyla balıkçılık hayatına başlayaraktan birçok bakir, kimsenin görmediği koyları bilen kaptanlarla çalıştığım için inanılmaz çok değişik koyları keşfetme şansım oldu. E, dolayısıyla e, bunları da kendi misafirlerimle e, özel olarak tabii ki e, paylaşacağım ve e, keyifli bir şekilde olacağına da inanıyorum. Bodrum çıkıştı fakat şöyle, e, Mavi Yolculuk turlarında teknenin bir önceki hafta misafirini indirdiği limandan genelde kalkış oluyor. Bu da e, Türkiye'de e, Bodrum, Marmaris, Göcek, e, Fethiye, e, Selimiye ve Bozburun e, limanları olabiliyor. Ama ağırlık olarak biz Bodrum limanından kalkıp Bodrum limanına e, geliyoruz. Yaklaşık yedi gece sekiz günlük bir haftalık programlar bunlar. Pazar günü çıkar, pazar günü döner şeklinde. E, Yunan adaları ve e, Türk kıyıları e, olarak e, iki farklı e, rotalarımız var. Bunlar da kendi içlerinde tabii ki detaylanıyor. E, bizim guletlerimiz e, ahşap guletlerdir. Genelde bunlar Bodrum'da, Fethiye'de ve e, Bozburun'da imal edilir. Tamamen marangoz işçiliği, öyle bir projelendirme şu bu yok. Hatta aynı marangozu aynı anda üç tekne yapın, kesinlikle birebir olamaz. Çünkü ağaçtan yapıldığı için tamamen doğal tekneler. E, navigasyon cihazları kısıtlı. En fazla bir radar, bir navigasyon, e, ufak tefek seyir aletleriyle görüntülü seyahat yaparaktan e, ahşap teknenin o güzel kokusunu ve gıcırdama sesini duyaraktan güzel bir bir hafta geçiriyoruz denizde. Telefonun çekmediği yerler oluyor. Televizyon e, her teknede var ama kimsenin televizyonu açtırdığı haberlere bir bakalım dediği olmuyor. Çünkü o doğa ve o eşsiz güzellik sizi hipnotize ediyor. Sizi e, istem dışı, siz istemeden sizi e, normal o rutin e, hayatınızdan kopartıyor, çekip alıyor. İnsanlar pike ve yastıklarını alıp e, güverteye dışarıya çıkıyorlar. Çölde, denizde ve kutupta çok açık alan olduğu için yıldızlara her zaman çok daha yakınsınızdır. Elinizde onları tutabilecek kadar sizlere kendilerini yakın hissederler. Zaten mavi yolculuğun e, sizlere sunduğu e, en büyük keyif de bu. Siz bu şekilde e, tamamen sıfırlanmış, resetlenmiş bir şekilde e, yolculuk sonrası kendi normal hayatınıza geri dönüyor oluyorsunuz.